Başladık, tamam. 2 saat 40 dakikamız var. 2 saat 40 dakika ne anlatmak istersin?
Boş yapabilirim galiba 2 saat 40 dakika boyunca.
<laughs> Ya çantan ne senin ya? <laughs> Ay.
Şeyi bağlamamış.
Hayda.
Kaskı bağlamamış.
Duralım sağda.
Pardon.
<laughs> Ne korna çalıyorsun oğlum, boş oldu.
İstemeden oldu. Ya bu eldiveni çıkarmadan bağlayabilmeliyim ben bunu ya.
Bir dakika, bende mikrofon durmuyor ağzımın içinde. Kayıda diyorum, kötü başlamadık. Rezalet başladık. <laughs>
Rezalet.
Tamam mı ben? Ay. Oğlum hani basmayacaktık lan. Buradan duyamıyorum. Geliyor mu sesim? Güzel. Oğlum ne kadar seksi oturuyorsun ya. Aha. Aha çevir oradan. <laughs> Oğlum arkamdaki arabaya bak. Götüme yanaşmış. Götüme yanaşmış, duymuyorum. Nerede lan o sarı o araba? Lan yemin ediyorum şu motosiklette yavaş gitmek daha tehlikeli ya. Oğlum herke baksana onu satayım. Biri arkadan tampon yapıyor, biri birden önümüze geçiyor. Basıp geçeceksin, hiçbiriyle muhatap olmayacaksın ya. Ama sonra <laughs> benzin pahalı, sonra bir de biz kötüyüz. Ya sonra biz kötüyüz aynen. <laughs> Ama dayanamıyorum Orço. Tamam be oğlum. <laughs> Tamam tamam tamam, yok bir şey, yok bir şey. Bu yok bir şey bugün. <laughs> Tamam oğlum, tamam. Ne oldu Mercedes? <laughs> Tamam mı? Şimdi mi tamam? <laughs> <laughs> Mercedes kill. Kanka seni de var ya gaza gelince tutana aşk olsun ha. Hani sesin çıkıyor. <laughs> Gel yanıma gel. Kanka bu kalabalık mı sence bu trafik? He. Evet kanka şu an gayet iyi. Hayda ne oldu Honda? Honda üzme bizi. Bozulmaz, Honda bozulmaz. İstirahat eder falan. <laughs> Mola vermiştir.
Ne yapayım, elle mi indirelim?
Bilmiyorum ki nasıl ineceğiz oradan.
Kapalı mı Ege ya, ben bak bakayım.
Başka iniş yeri var mı acaba ya?
Kanka olmadı, şuradan indireceğiz elle ya.
He?
Şuradan elle indireceğiz en kötü.
İner mi oradan?
Ben dur, elle indireyim oradan bekle.
Bir gideyim oraya da. He? Aa çıkıyor çıkıyor Ege çıkıyor.
Tamam.
Ha. Bindi. İner mi?
Ha çıkıyor zaten.
Şöyle. <laughs> Honda'yı gösteriyorum şeye de. Oğlum yol titriyor. Hayda bak yakalarım yakalarım. <laughs> Aynen benzin 35 lira. Hadi yine iyisin Mercedes. 38 oldu mu lan? Ay anasını ya.
Vallahi yaşam kalitemiz.
Ya Allah kalite kalmadı ya. Haftada bir herhalde artık.
Ya.
Ay skuterına ya. <laughs> Allah benim de izbanım var. <laughs> Aa, aynen ben artık izbana bineceğim. Kaskla bineceğim izbana. Hadi kapanacağım gideceğim. <laughs> Lan.
Aynen.
Aynen.
Biz kötüyüz aynen.
Öyle ya, böyle işte bak, böyle bir bak.
Paşa da biz, kral da siz. Siz biz aynen.
Aynen.
Plakayı da kapatmadım da motorlara yazmıyorlar ya.
Hızlı geçersen zaten okuyamıyorsun.
Neyse. Bugün yazacaksa yazsın.
Amına koyayım yazmam.
<laughs> Aynen. Şuradan sola mı inelim mi aşağı direkt?
İyi, istediğin gibi.
Aa, Urla Jazz Festivali diyor la, gidelim mi?
Tabii kanka. O zaten benim beklediğim oydu. Onun için geldim.
<laughs> Beni oyunlarına alet ettin.
Ben çok güzel caz şey yaparım. Ne yaparım diyorsan.
Söylersin herhalde.
Çalarım.
<laughs> Jazz söylenen bir şey miydi lan?
Söylerim kanka. Hayır oğlum, çalınıyor caz.
Oh, ha.
Koyayım.
Şey,
Çok cahilsin. Keşke ölsen.
keşke ölsem o zaman ben gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Kanka ne bileyim, bizim mahallede jazz vardı, biz mi gitmedik?
Ha, onunla mı? Onunla caz kanka. <laughs>
<laughs> Sen ya, ben bazı espriyi nasıl paylaşacağım?
Ya çok zor kanka, çok zor. Hakikaten çok zor.
<laughs>
Ama sonuç nereye çıkıyor biliyor musun?
Nereye?
Biz kötüyüz aynen.
Eyvallah.
Nereden gidiyorduk? Sağ mı?
Sol sol. Ya egzozum da bazen çok hoşuma gidiyor, bazen gitmiyor.
Kanka daha az bağıran bir egzoz olur, daha güzel olur bence. Yani benim mesela atıyorum yüksek vitesi aldım mı burada ses çıkmıyor. Ses istiyorsan mesela düşürüyorum vitesi, bağırıyor o zaman.
Evet. Ya bir yandan satayım diyorum, bir R1 patlatayım diyorum.
Krediler çok yüksek abi şu anda.
Evet ya.
Çıkacak gibi değil ki.
Bahadır abiden mi istesem ya? <laughs>
<laughs>